Arkadaşlar merhaba, 23 Nisan Pazar, Güney Afrika Kenilworth'tayız. 7 koşulu programın ilki 13.30'da başlıyor. Keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Ayrıca bugün tabii 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı da tüm çocukların bayramını kutluyorum. Kenilworth'e geldiğimizde birinci koşuyla yedili plase ve birinci üçlü ganyan başlıyor. Kalabalık bir yarış programı var. Birinci koşu 3 yaşlı dişi tayların 1400 metre mesafedeki maiden koşusu. Toplam 15 tay ilk birinciliği için mücadele verecek. Burada üçünün arasında geçmesini bekliyorum yarışın. İlki 5 numaralı Royals. Sonra 1 numaralı Ticket to Vegas ve 6 numaralı Flybond Flyer. Bu 3 tay arasında geçmesini bekliyorum yarışın. 5, 1, 6 diyorum. 13 numarayı da bahisinize koymanızı öneririm. Burada tabela bahis ve sıralı beşli bahis var. Fazla at yazdığınız yere 13'te koyun derim. İkinci koşuyla altılı ganyan başlayacak saat 14.05'te. Yine kalabalık bir koşu. 17 tay yarışa kayıtlı. Muhtemelen çıkacak olan atlar olacaktır ama yine de kalabalık bir program. Altılı ganyan ilk ayağında da 3 yaşlı İngiliz taylarının maiden koşusu 1400 metre mesafede. <clears throat> Buradaki önceliğim 4 numaralı Kuyami Richard Furry ile favorim ki şu ana kadar genelde favori koştu ama maiden'dan çıkamadı bir türlü. Yine bugün için de zor rakipleri var. İşi zor. İlk rakibi bana göre Kevin de Melo idaresindeki 3 numaralı Zil Morris bir kere koştu gözüküyor. Yedinciliği var ama iki kere koştu. TJK eksik yazdı ilk yarışını. Çok daha sert grupta koştu. Pek bir varlık gösteremedi ama ikinci koşusu yani yedinci olduğu yarışta zaten burada 4, 7 ve 11 ile birlikte koştu. Yani 3, 4, 7, 11 son yarışlarını birlikte koştu. Ben yedinciliğini çok beğendim. Bugün üstünde usta jokey Melo var. Muhakkak yazın diyeceğim tay 3 numara. Hatta 3 numarayla bir çifte de denenebilir. Muhtemelen çok sürpriz çıkacak. Üstten veya alttan bir ufak çifte oynanabilir. Sonra 4-3 dedikten sonra 7 numaralı Lord Feeling, 8 numaralı Prince On Reckless, 10 numaralı Down Cloud, 12 numaralı Hullu ve 11 numaralı Avignon. Sonra önereceğim taylar ilk ayakta 4, 3, 7, 8, 10, 12 ve 11 şanslı gördüğüm taylar oldu arkadaşlar. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı 1600 metre mesafeli şartlı koşu. Burada da 5 at değerlendirmemi aldım.
İlki ekürlerden 8 numaralı Narino Dragon ki ekürüsü 7 numarada bu yıl koştuğu 3 yarışında kazandı, üstünde Richard Furry var. İkisi birlikte çok şanslı, biri çıkarsa diğerini yazalım. 8 numara favorim, 1 numaralı Sugar Mountain, 2 numaralı Paste Nom, 12 numaralı Mountain ve 10 numaralı Blackberry Malt. Sonra şans verdiğim atlar 3. koşuda 8, 1, 2, 12 ve 10. Dördüncü koşuya geldiğimizde 1600 metre mesafeli şartlı koşu. Burada da 10 at yarışa kayıtlı. Tek olarak önereceğim safkan burada 3 numaralı Thunder Master olacak. Jockey Domeir'le 6 kez koştu. 3 birincilik, bir de plasesi var. Son iki yarışı da oldukça tatminkar. Hani zor bir koşu ama ben 3 numaralı Thunder Master'ı kazanacağını düşünüyorum. Tek diyorum 4. koşuda 3 numara için. 5. koşuya geldiğimizde 1400 metre mesafeli listed koşu. Bugün önemli koşular var. Diğer koşularda grup koşuları var. 5. koşuda sıra numarasına göre söyleyeceğim. Fazla atı yazdım. Zor bir koşu. En azından bana öyle geldi. 2 numaralı Quantis Light, 3 numaralı Young Love, 4 numaralı Chiabella, 7 numaralı Gold Poker Game, 8 numaralı Jimmy's Lassie, 9 numaralı Happy Change ve 10 numaralı Marina. Bu yıl iki kez koştu, 6 ve 0 yaptı ama çok daha zorlu gruplarda koştu. Bugün muhakkak yazalım. 2, 3, 4, 7, 8, 9 ve 10 eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar 5. koşu için. 6. koşu altılı ganyanın 5. ayağı 1200 metre mesafeli grup 3 koşu, 9 atı izleyeceğiz. 6 ve 9 ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada iki atı ön plana çıkarıyorum. İlki 4 numaralı Rio Quarry Richard Furry ile ki aslında son yarışında burada 5 numaraya arkasında kalmıştı. 5 numara ikinci olduğu yarışta 4 numara üçüncü olmuştu ama bugün için önceliğim 4. Sonra 5 numaralı Brave diyeceğim. Gavin Lerena ile ki bu sene koştuğu koşulları 2 ve birincilikle tamamladı. 4-5 burası için yeterli olacağını düşünüyorum. Son koşu 17.05'te başlıyor Kenilworth'te. 1600 metre mesafede grup 3 koşu, 9 at yarışa kayıtlı, 2 ve 3 <clears throat> ekürü olarak koşacak. Burada da 3 atın arasında geçmesini bekliyorum. Aslında birbirlerine yakın performansları var. İniş çıkışlı performansları var özellikle. Yani bir önceki yarışında yaptığı dereceden daha sonraki koşusunda daha kötü derece çıkarabiliyorlar. Böyle bir durum var.
Önceliğim 3 numaralı Paca'ya. Buradaki favorim. Rakipleri 7 numaralı King Regent, sürpriz bir safkan, pek verilmiyor ama zorlu gruplarda yakın aralarla bitirdi. Bu sene kazanıp moral bulabilir 7 numara. Son olarak da 1 numaralı Pomp and Power, daha önceki koşularında çok büyük yarışlarda koşmuş, başarılı olmuş bir safkan. Son üçüncülüğünde kıpırdadı, 62,5 kilo da olsa yine son sırada şans vereceğim at oldu 1 numara. Sıralamamda 5, 7 ve 1 arkadaşlar. Değerlendirmelerim de bitmiş oldu. <clears throat> Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.